Numaraya başlarken desteği bir güzel karıştırıyorum ve seyircimden istediği herhangi bir kartı almasını isteyeceğim. Desteği açıyorum. Örneğimizde gelin seyircimiz bu kartı almış olsun. Kartın ne olduğuna ben bakmayacağım tabii ki. Kafamı çeviriyorum, sadece size göstereceğim. Lütfen dikkatlice bakın ve ezberleyin. Ezberlendikten sonra kartı desteğin içerisinde aynen bu şekilde gördüğünüz gibi karıştırarak kaybedeceğim. Şu an kart desteğinin neresindedir? Hiçbir fikrim yok açıkçası ama umarım en altta veya en üstte denk gelmemiştir. Düşük bir ihtimal ama belki gelir diyerek en üstteki kartı gösteriyorum. En alttaki kartı gösteriyorum. Maç altı ya da karo altı ikilisinden birisi değildir umarım. Kart şu an ortada bir yerde. Şöyle yapacağız. Seyircimden istediği herhangi bir karta daha dokunmasını isteyeceğim ama bu kartta ilk kartı unutmasın. Bu karta bakmayacağız ikimiz de. Sadece tek bir kart var ezberlemesi gereken. Bu kart özel bir kart. O yüzden numaranın sonuna kadar bu şekilde kapalı kalacak. En sonunda göstereceğim. Desteği bir güzel karıştırıyorum gördüğünüz gibi. Ardından bu desteği ters çevireceğim ve seyircimden bu kartı istediği herhangi bir yere bu şekildeyken saplamasını istiyorum. Örneğimize gelin, kartı seyircimiz tam olarak buralara bir yerlere koymuş olsun. Şu şekilde yarıya kadar da alıyorum gördüğünüz üzere. Rastgele seçildi seyirci tarafından. Rastgele bir yere konuldu gene seyirci tarafından. Ama kartları açtığımız zaman gördüğünüz gibi burada kapalı bir kart var. Seyircimizin kartı koyduğu yer burası tam olarak. Şu şekilde bu kartın altındaki ve üstündeki kartları alıyorum. Ardından diğer kartları kaldıracağım. Şimdi burada işin ilginç kısmı şu. Seyircinin bu rastgele ikinci kere seçip rastgele koyduğu yerin neresi olacağını tam olarak ben numaraya başlamadan önce buradaki desteye zaten ayarlamıştım. Gördüğünüz gibi kupa 5 ve maç altının oraya geleceğini zaten biliyordum. İşin daha ilginç kısmı şu. Seyircinin numaranın en başında seçmiş olduğu ve unutmamasını istediğim kart. Aslında seyircinin rastgele olacak bakmayacağız dediğimizde seçtiği kartın ta kendisiydi. Evet arkadaşlar, numara güzel. Numara güzel. Bir süredir böyle teknikli numaralar atmıyorduk. Böyle bir video yapıştırayım dedim. Bence çok tatlı bir numara. Ama öyle çok da basit bir numara değil. Yani kartları elinize daha dün aldıysanız, geçen hafta falan aldıysanız hemen takır takır yapamazsınız muhtemelen. O yüzden sizi nerede görünen, şurada bir yerlerde görünen o başlangıç oynatma listesine yönlendirebiliyorum. Gelelim numaramızın içindeki hangi teknikleri biliyor olmamız gerektiğinde. Çünkü videonun içerisinde her tekniği uzun uzun anlatırsam video çok fazla uzayacak. O yüzden double lift'tir, sahte karıştırmalardır, bunları hızlı hızlı geçeceğim ama numara için ne bilmemiz gerekiyor anlatayım. Birincisi kart kontrol bilmemiz gerekiyor. Yani sahte karıştırma da bilmemiz gerekiyor. Double lift bilmemiz gerekiyor. Spread hareketini, ribbon spread mi deniyordu? Bu masaya kartları açtığımız hareketi biliyor olmamız gerekiyor. Masaya o kartları açabileceğimiz bir zemine de sahip olmamız gerekiyor. Biraz gerekiyor. Yalan yok. Ama değer mi? Bence kesinlikle değer. Hem de iki etaplı bir final olduğu için, yani seyirci üst üste iki kere şaşırttığımız için çok efsane olduğunu düşünüyorum. Eğer bu temel teknikleriniz de varsa, yok ben illa hem temel tekniklerim yok hem de illa bu numarayı öğreneceğim diyorsanız Azminizi tebrik ederim. Sizin için de buraya bir liste yapacağım. Bu numaradaki tekniklerin hepsinin detaylı videolarını çekmiştim çünkü. Oradan öğrenerek ardından bu videoya gelip bu numarayı gene öğrenebilirsiniz. Eğer teknikleri biliyorsanız öğrenmeye hazırsınızdır zaten. Hızlıca geçiyorum, hemen öğreteceğiz. Bu arada canlı yayınlar çok soruluyor arkadaşlar. Ufak bir duyurum olası çok hızlıca duyuracağım birkaç bir şey var. Bir, canlı yayınlar çok soruluyor. Canlı yayınlara bu videoyu attığım gün, yani 23 Kasım Pazar günü. Sizin şu an bu videoyu izlediğiniz tarih, yani ilk attığım gün. Siz eğer ilk gün izliyorsanız 23 Kasım'dayız şu an. Bugün akşam canlı yayın var. Saat 21.00'da teknik çalışma yayını yapacağız. Evet, böyle çift kameralı falan 10 numara 5 yıldız bir setup ayarlayacağım. Beraber merak ettiğiniz teknikleri bana sorabildiğiniz, beraber çalıştığımız, benim de size soracak şeylerim vardır illaki çalışırken çıkar meydana. Birbirimize yol göstereceğimiz tatlı bir workshop yayını mı diyeyim, teknik çalışma yayını mı diyeyim, öyle bir şey yapacağım. Chat kısmı herkese açık olacak. Yayının tekrarı üyelere özel olacak ama yayın esnasında herkes girebilir. Chat herkese açık olacak ama tekrarını üyelere özel yapacağım. Bilginiz olsun. Yayın soranları, sormayanları, teknik çalışmak isteyenleri, herkesi bu akşam 21.00'da yayınımıza bekliyoruz efendim. Harici olarak geçen hafta duyurmuştum. Hızlıca tekrar duyurayım. <clears throat> Evet, gördüğünüz üzere 10 numara 5 yıldız havalı seksi sweatshirtlerimiz, illüzyonu seven, sihri seven, iskambil kartı temasını seven herkesi mutlaka mağazaya göz atmaya bekliyorum. Hem fiyatlar piyasaya nazaran bence oldukça uygun, hem de inanılmaz kaliteli ürünler. Zaten siteden detaylara bakabilirsiniz. İşte %100 pamuk içi nasıl bakın gördüğünüz üzere görüyorsunuz pamuk. Soyundum. Sanat için soyundum resmen. <laughs> Çok güzel ürünler var. Mağazaya bekleriz efendim. Linki açıklamalar kısmında bulabileceksiniz. Ayrıca eğer katıl butonunda sizde görünmüyorsa beni desteklemek isterseniz aşağıdan katıla da ulaşabilirsiniz. Orada da özel vloglarım var. Vlogların da yenisi gelecek. Hatta yeni bir vlog çektim. Editleyip paylaşacağım. Bir türlü edite oturamadım. Bir hafta falan oldu herhalde. O yüzden vloglarda kaldığı yerden devam edecek. Merak etmeyin. Başka duyuracağım bir şey var mı? Yok. O zaman haydi öğrenelim bakalım numaramız nasıl yapılıyormuş. Evet arkadaşlar, bu numara için bu desteği özel olarak seçtim. Gördüğünüz üzere destemin üstü sarı. Yani bayağı eskimemiş, sararmış. Bayağı bildiğiniz saman sarısı. Şurada da yeni bir deste var. Nispeten yeni. Bu da gerçi çok da yeni değil de. Gördüğünüz üzere aradaki beyazlık farkını umarım kamerada şu an gözün gördüğü kadar alıyordur. Peki abi neden? Çünkü bu deste benim eski bir destem. Ve kutuya koyduktan sonra çekmeceye atıp unuttuğum bir deste. Aylar sonra desteği kutudan çıkardığımda gerçekten destenin kelimenin tam anlamıyla kayış gibi olduğunu fark ettim. Ve dedim ki bu video vesilesiyle bunu da size anlatayım. Eski bir desteniz varsa, bu desteği ben numaralarda kullanıyordum. Kafeler, sigara duman, nargile Allah neler gördü bu deste. Ama çok yapış yapıştı. Böyle 5, 6, 15, 20 kart. Desteği kesiyordunuz, 25, 25 ikiye bölünüyordu, bir daha açılmıyordu falan. Sonra zorlayarak açıyordunuz gibi. Değişik şeyleri vardı ama şu anda gördüğünüz üzere gayet sıfır kıvamında neredeyse. Yani İnanılmaz, inanılmaz. Tek bir kart birbirine yapışmaz mı? Yapışmıyor arkadaşlar. Şu şekilde fan açarsam çok daha iyi anlarsınız. Bütün kartlar birer birer ayrılıyorlar.
Peki bu nasıl oluyor? Deste dinlenince böyle oluyor. Eğer çok eski böyle abi harabu artık öldü mefta bitti yırtıldı yapış yapış oldu diyeceğiniz kadar eski değilse desteniz. Mesela ben bunu aldım 2-3 ay bu şekilde kullandım, ondan sonra eskimişti. Yapışmaya başlamıştı falan ama yırtıldı, su döküldü, yağmurda kaldı gibi durumlar kurtarmaz. Lakin eski bir destenizi bu şekilde dinlendirerek aylar sonra gene sıfır ayarına getirebilirsiniz. Deste biraz daha yumuşak oluyor. Böyle nasıl diyeyim, normal bir bicycle'ın yarısı kadar yumuşak. Yani bayağı yumuşaklığı hissediliyor. Ama gördüğünüz üzere gayet numaralarda da kullanılabilir. Şu an ben bunu sokaktan falan kullanırım mesela. O yüzden böyle işte kartlara zarar vereceğim bir şey yapacaksam gene de ama çok kaliteli de kayış gibi de olduğu için bir yandan oldukça da kullanılabilir durumda. O yüzden bunu seçtim. Gelelim numaramıza. Arkadaşlar kendimiz için iki tane kart belirliyoruz. Ben bu numara için ne seçmiştim lan? Dur unuttum. Evet, kupa 5 ve maçı 6'yı seçtim. Şimdi kupa 5 ve maçı 6'yı bulduktan sonra bu desteden çıkarıyoruz. Başka bir destenin içine bu şekilde iki kartı ters çevirebilirsiniz. Kağıda yazabilirsiniz. Önemli değil. İki tane tahmin kartımız var. Biri kupa 5, biri maçı 6. Önemli olan bu. Bunu bir şekilde bir yere yazarak, çizerek, destenin içine koyarak belli ediyoruz. Ardından bu işlem bittikten sonra bunları destenin en üstüne koyduk ve bu şekilde başlayabiliriz. Ya da kupa 5 ve maç 6'yı unutmamanız koşuluyla seyirci desteği karıştırdıktan sonra siz alarak bir şekilde en üstte gene kontrol edebilirsiniz. Çok uzatmayacağım. Numaraya başlarken en üstte bu iki kartımızın olması lazım. Seyirciye desteğin içerisinden rastgele bir kart seçtiriyoruz. Sahte karıştırmalarla ilgili 55 milyar video çekmiştim. Birkaç tanesini buraya bırakıyorum. Bakabilirsiniz. Bu şekilde en üstteki iki kartla başlıyoruz. Seyirciye diyoruz ki bir kart seç. Seyirci gidiyor rastgele bir kart alıyor. Direkt bildiğimiz kartları alırsa tabii ne ala. Oradan başka bir numaraya döndürürsünüz direkt. Ama rastgele bir kart alıyor. Neymiş seçilen kartı? Maça 4. Biz bu maça 4'ü desteğin üstüne koyup karıştırarak kaybediyoruz mu acaba? Tabii ki kaybetmiyoruz. Kart desteğinin en üstündeyken şu şekilde swing cut hareketiyle araya serçe parmak koyarak ben bu şekilde kart kontrol etmeyi çok seviyorum bildiğiniz üzere. Şu an serçe parmağım bayağı, hatta şöyle bakın. Gördüğünüz üzere serçe... <laughs> Bu çok serçe parmak gibi olmadı ama ya bu mantıkta araya bu şekilde alarak serçe parmağımı araya koyuyorum ve arada bir break tutuyorum. Boşluk bırakıyorum. Serçe parmak kırılması. Pinky break. Aynen, İngilizce adını unuttum ama pinky break herhalde. Serçe parmağım buradayken üstündeki kartları yere bu şekilde indirdikten sonra serçe parmağımın altına kalan kartları bırakırsam aslında hiçbir şey değişmemiş oluyor. En üstte seyircinin seçtiği kart, onun bir altında ve onun altında da benim belirlemiş olduğum iki tane kart var. En üstteki 3 kartı bu şekilde kontrol ediyoruz. Seyirciye diyorum ki umarım kartın desteğinin en altında ve en üstünde değildir. Düşük bir ihtimal ama olur mu olur derken gördüğünüz üzere buradan tık serçe parmak kırılmasını ayarladım. Ne yapacağım? Çünkü bir double lift yapacağım. Gördüğünüz üzere ikinci kartı gösterdim. Şu an seyircinin kartı bunun bir altında. Seyirciye diyorum ki maç altı, pardon özür dilerim, tekrar kapatmayacağız. Bu kart buradayken elimi ters çeviriyorum. En üstteki kart değil, en alttaki kart da değildir umarım ki diyerek. Aslında burada yaptığım şey en alttaki kartı çektiğim için seyircinin kartı burada açık olarak kalıyor gördüğünüz üzere. Sonrasında da bu açıdayken yani şu şekilde kartı ters çeviriyorum. Aslında olay bu. Şu an ne oldu? Seyircinin kartı ortada ters olarak duruyor. Bir üstünde ve bir altında benim iki tane önemli kartım var. Önemli kart ne lan işte bu anahtar kart. <laughs> Önceden belirlemiş olduğum kartlarım var. Çevirdim, en altta da değil dedim, kapattım. Ardından desteği tekrar düzeltiyorum ve diyorum ki peki en üstte veya en altta değilse ortada olabilir. Lütfen bir karta daha dokun. Burada fark ettiyseniz yaptığım şey aslında en üstteki 1, 3, 5, 10, 15 kartı bir tutarak bu spread hareketinden sonra seyircinin bunu görmemesini sağladım. Bu işlemi elinizde de yapabilirsiniz. Üstteki kartları blok olarak kaydırıyorum. Gördüğünüz üzere seyirciye diyorum ki bir kart seç ya da bu şekilde yere ayırarak üstteki kartları toplu tutarak daha fazla kart bıraktım mesela. Şu an seyirciden bir kart seçmesini istiyoruz. Ardından seyirci buradan rastgele bir kart alıyor. Diyoruz ki buna bakmayacağız. İkimiz de bakmayacağız. Numaranın sonuna kadar bu kartta sürpriz kalacak. İlk seçtiğin kartı lütfen unutma. Buradan sonra yapacağımız işlem şu: kartları çeviriyoruz ve üstteki paketimiz hazır zaten. Bunu destenin ortalarına bir yerlerine göndereceğiz. O yüzden kartları ortalardan bir yerlerden keserek üstüne overhand shuffle'la diğer kartları sayıyorum. Bu sayma işlemi bittikten sonra şu an zaten istediğim pozisyonu elde ettim. Destenin ortasında seyircinin kartı ters, bir üstünde ve bir altında da benim belirlemiş olduğum kartlar var. Ardından desteği ters çeviriyorum ve seyirciden ricam bu kartı ben bu şekilde bastırırken istediğim bir yere sapla. Ortalara yakın olursa şansımız artar veya ortalara yakın olmasına bir şekilde teşvik edebilirsiniz. Seyirci gidip de inadını en alta en üste koyarsa numara çalışmaz tahmin edeceğiniz üzere. Yani çok bariz olur, çalışır ama o yüzden daha ortalara bir yerlere koymasını istiyoruz. Koymasının hemen ardından elini çekebilirsiniz. Artık kontrol bizde. Bu şekilde yarıya kadar, hatta yarıdan biraz daha fazla olarak kartı ittiriyoruz. Pozisyonumuz tam olarak bu. Ardından gene bir spread hareketi yapacağız ama bu kartı içeriye tam olarak ittirmeden yapacağız. Bunu daha önceki videolarımda çok anlatmıştım. Burada tekrar bir hızlıca anlatayım. Bu kartı bu şekilde tutarak spread açtığımız zaman arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi bütün desteği açmış olmama rağmen sadece tek bir kart var. O da seyircinin seçtiği kart. Az önceki kart nerede? Şuralarda bir yerlerde olması lazım. Şu an kapalı olan diğer kart bu kartların altına gizlenmiş durumda. Aha şurada gördüğünüz gibi. Oha, çok da yakın koymuşum. Buraya gizlenmiş durumda kalıyor. Bunun mantığını size şimdi tekrar anlatacağım. Kartı buraya bu kadar koyduğumuz için desteği açtığımız esnada bu kartın üstüne koyduğumuz diğer kartlar bakın gördüğünüz gibi şurada içeriye doğru kalıyor. Yani şu kuponu hayal edin mesela. Bu kuponun şöyle olduğunu düşünün. Ters de olsa bu şekilde olduğu için desteğin içerisinde görünmemiş olur. Bu spread hareketine mutlaka çalışın. Kartlarınızın da buna biraz uygun olması lazım tabii. Zemininizin olması lazım başta da anlattığım üzere. Seyirci kartını desteğin ortalarına bir yerlerine koyuyor yarıya kadar. Aslında bu rastgele bir kart bile olsa biz kartları spread açtığımız zaman burada sadece tek bir kart görünecek. Bu kartı buradan ayırıyorum. Şuraya olduğu gibi alıyorum ve ardından diğer kartları olduğu gibi topluyorum. Şu an burada ters bir kart var. O yüzden seyircinin bunu çok kurcalamaması lazım. Direkt bu aşamada bile yok edebilirsiniz. Çok da mühim değil. Bir şekilde oradaki kartı da gizlememiz lazım. Zaten numara bitmiş olacağı için içiniz daha rahat eder. Hemen deste değiştirin veya hızlıca yeni bir numaraya geçin artık canınız nasıl isterse. Şimdi buradan sonra seyirci rastgele kart zannediyor bunu. Biz diyoruz ki biz bu iki kartı biliyorduk. Aslında iki fazla bir finalimiz var burada. Desteği bir açıyoruz ki buradaki iki kartı daha öncesinden biliyorduk. Ya da tahmin kağıdımızda çıkarabiliriz. Her neyse. Bu iki kartı biliyorduk <laughs> neticede. Ardından ilk seçtiğin kartı hatırlıyor musun? Tabii ki onu da bilebilirdim. Canınız sunumu nasıl süslemek isterse. Çünkü bunu açtığınız zaman o kartta seyircinin numaranın en başında seçmiş olduğu Kart çıkacak. Videoyu buraya kadar izlediyseniz siz adamsınız. Aşağıdaki butonlardan desteklerinizi de bekliyor olacağım. Ayrıca katıl butonu da gene açıklamalarda var. Kanalımın sponsor seviyesindeki destekçileri sevgili Ozan abime, Arda kardeşime, Mehmet Küçük Kiriş ve Ali Ensar Alha'ya kıymetli desteklerinden dolayı çok teşekkür ederim. Ayrıca kanalımın sihirbaz seviyesindeki destekçileri Virtuos'te, Oğuzcan Hadim, Giray Serin ve Tuğhan Örneğ'e ve diğer tüm kıymetli destekçilerimize de çok ama çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bir de akşam canlı yayında görüşmek üzere. O zamana dek kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.